Alçak gerilim havai hat gerilim düşümü hesabı. Bunun için olaylar menüsünden sulama projeleri bölümünü çalıştırıyoruz. Daha önce sulama projelerinin nasıl yapılacağını anlatmıştık. Eğer elimizde bir havai hat varsa ve bunun hesabını yapacaksak burada bulunan AG havai hat gerilim düşümü hesabı kısmını işaretliyoruz. Karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Burada 3 farklı kesitteki hatta kadar, 3 farklı kesitteki hatta kadar gerilim düşümü hesabı yapabiliyoruz. Şimdi birinci hattımız pense olsun. Bakın diğer kesitleri de buradan seçebiliyorsunuz. Pense olsun. Bu hattın boyu 100 metre olsun ve gücü diyelim ki 12 kW olsun. Yani 12.000 watt. Bakın buradan da 2 fazlı, 1 fazlı ve 3 fazlı olarak belirtebiliyoruz, belirleyebiliyoruz. Şimdi ikinci hattımızın kesiti Lili olsun. Hat boyu 200 metre olsun. Gücü aynı olabilir, farklı olabilir. O sizin hattınıza bağlı bir şey. Üçüncüsü Rose olsun. Boyu 80 metre, gücü gene 12.000 olsun. 3 fazla olsun. Tamam dediğimizde ve daha sonra il, ilçe, mahalle, köyü doldurup sulama projesini sonlandırdığımızda karşımıza bakın AG havai hat gerilim düşümü hesabı gelecektir. Birinci kısım için pensi L1 100 metre ve formülü burada. Bakın K3 için 422, L için 100, P için 1200, M3 için 205, L için 100 ve Q için 9000. Yani kosinüs fi 0,8 olarak alıp bu kendisi aktif ve reaktif güçleri buluyor. Burada bakın 0 tam 0001 şeklinde bir şey var. Bu da K3 ve M3 katsayıları 10 üzeri eksi 7 ile çarpıldığı için biz de bunu burada 10 üzeri eksi 7 ile çarptık ve sonucu buluyoruz 0,69. Gene ikinci kısım için bak aynı şekilde, üçüncü kısım için aynı şekilde gerilim düşümleri bulunuyor. Ve toplam gerilim düşümü yukarıdaki gerilim düşümlerinin toplamı alınıp buraya yazılıyor. Bir de ek olarak normal sulama gerilim düşümünün sonuna, bakın şu gerilim düşümünün sonuna bir sulama gerilim düşümünün toplamı, bir de Havai hatla sulama gerilim düşümü toplamını alan ifadeler var. İstersek bunu buradan seçip kopyala komutuyla bir kopyasını da buraya yazabiliriz. Tabi bunu daha sonra kaydet deyip efendim işte sulama ya da AG diyerek bir isim vererek kaydetmeniz gerekiyor. Kaydettikten sonra özel seçme butonuyla üzerine çift tıklarsanız yazının sonuna küçüktür, pardon büyük oldu, küçüktür 6,5 ya da 8 gibi kendiniz bir ifade ekleyebilirsiniz. Eğer tabi bunu hepsini böyle 3 tane yapmanız gerekmiyor. Bunu yenileyelim. Sulama projeleri kaydedelim. Diyelim ki bu 3'te yok da sadece bir tanesi var. O zaman buraya 0, buraya 0, buraya 0, buraya 0 olacak. Yani başlangıçta girmemiş olacağız. Diyelim ki pensi. Bunu tamam dediğiniz zaman, buraya da tamam dediğinizde bakın tek bir havai hat için, tek parça için gene gerilim düşümü hesabı gelecektir. Burada da gene ikisinin toplamı 0.35 ile 0.69 toplanacaktır. Gene bunu kopyalayıp buradan isterseniz tabi buraya alabilirsiniz. Bakın bu 0.69, diğeri 0.35 ve 1.04 gibi AG gerilim düşümü hesabını yapabiliriz.